Yaklaşık 7 yıl önce büyük bir aşkla ve inançla devraldığım AK Parti Sinop İl Başkanlığı görevimi yaklaşan kongrede devredeceğim. Ve AK Parti'mizin takdir ve tensipleriyle dava hizmetimize genel merkezimizde devam edeceğimi bildirmek isterim. Sinop'a, teşkilatımıza ve partimize hizmet etmenin onurunu her an yüreğimde hissettim. Görevim boyunca Sinop'umuza ve hemşerilerimize layık olmak, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sunmak için gece gündüz demeden çalıştım. Şimdi ise bu kutlu bayrağı daha da ileriye taşıyacak arkadaşlarımıza devredeceğiz. Bu süreçte en büyük teşekkürümü liderimiz ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a borçluyum. Onun yol göstericiliği, liderliği ve azmi bu davanın her bir mensubu için olduğu gibi benim için de en büyük motivasyon kaynağı. Ayrıca teşkilatımıza verdiği destek ve güvenle her zaman yanımızda olan Genel Merkez Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir'e, Teşkilat Başkan Yardımcımız Sayın Muhammed Avcı'ya, Genel Merkez Teşkilat Koordinatörümüz Sayın Yahya Çelik'e, İl Koordinatörümüz Sayın Selahattin Çebi'ye ve Milletvekilimiz Sayın Doktor Nazım Maviş'e gönülden teşekkür ediyorum. Görev sürem boyunca Sinop Teşkilatımızın her bir neferiyle omuz omuza çalışmanın gururunu yaşadım. İl yönetimimiz başta olmak üzere partimizin il ilçe kurucularına, ilçe başkanlarımız ve ilçe teşkilatlarımıza, kadın kollarımızdan gençlik kollarımıza, İl Genel Meclisi Başkanımız ve üyelerimizden belediye başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimize, önceki dönem milletvekillerimizden yine önceki dönem il başkanlarımıza, mahalle temsilcilerimizden köy başkanlarımıza, sandık müşahitlerimize kadar herkesin emeğiyle Sinop Teşkilatımız bir aile oldu. Her birinizle geçirdiğim zamanlar benim için unutulmaz hatıralarla dolu. Bu davanın bir parçası olmak, <clears throat> birlikte yürümek ve Sinop için hizmet üretmek hayatımın en büyük onurudur. Görev sürem boyunca ilmek ilmek işlediğimiz her hizmette Sinop halkının desteğini her daim yanımızda hissettik. Sinop'un vefakar insanlarına gösterdikleri sabır, sevgi ve destek için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu şehir için yapılan her hizmet bu topraklara duyduğumuz minnetin bir göstergesi oldu. Yeni görevimde de aynı aşk ve şevkle çalışmaya devam edeceğim. Genel merkezimizde aldığımız her bir sorumluluğun Sinop'a ve milletimize olan borcumu daha da ileriye taşıma fırsatı olduğunun bilincindeyim. Görevimi devralacak arkadaşlarımızın da bu kutlu bayrağı daha da ileriye taşıyacağına gönülden inanıyorum. Bundan sonra da aynı dava bilinciyle, aynı heyecanla milletimize ve memleketimize hizmet etmeye devam edeceğim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sinop'umuz Türkiye Yüzyılı vizyonunda hak ettiği yeri alacak ve gelecek nesillere güçlü bir miras bırakacaktır.